Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Bugün e, bu köyün adı neydi bacanak? Karacaoğlu köyündeyiz. Bartın'ın Koz, Bartın ili Kozcağız ilçesi beldesi e, Karacaoğlu değil mi? Karacaoğlu köyündeyiz. Evet dostlar, bugün bir küçük bir macera yaşayacağız inşallah. Allah izin verirse. <laughs> Böyle bu ağaçlar falan hep böyle kardan yıkılmış. Orada bayağı bir büyük bir kütük var, hatta o da bayağı bir kardan yıkılmış. Ee, buradan böyle şöyle yukarıya doğru tırmanacağız. Böyle sanki size şeymiş gibi geliyor. Tam dik değilmiş gibi ama bayağı bir dik. Orası bayağı bir dik. Bacanakla beraber. Allah, <laughs> bacanak da karşıda. Bacanak el sallar mısın rica etsem? Heh, bacanak da burada. Evet, baltamız da burada hazır. Herhangi bir tehlike anında baltamızı kullanacağız.
Koruma amaçlı.
Ha, koruma amaçlı. Allah korusun herhangi bir te- tehlikeli bir an olursa bunu kendimizi korumak için kullanacağız inşallah. Evet bacanak, buradan buna ne diyorlardı? Ta tali yol mu diyorlardı buna?
Burası tali, evet, tali yol yani patik yani, yani genel yollar.
Evet. Ha, patika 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 doğru. Patika yoldan böyle.
Yabani hayvanları kullandığı yollar.
Aynen. Patika yolları bu şekilde.
Fazla yok burada, izleri var ya yabani hayvanı.
Az önce domuz domuzun izleri vardı zaten.
Bak burada taze var zaten.
Öncelikle şunu söyleyelim, bizim kesinlikle derdimiz avlanmak falan değil. Avla mavla da işimiz olmaz. Sadece doğa macerası. O şekilde. Tüfeğimiz yok, bir şeyimiz yok. Fişek mişek hiçbir şekilde bir şey yok. Bu dikenli şeyler beni bırakmıyor bacanak. Gitme diyor bana. Bir şey beni yukarı göndermiyor.
Karadeniz'in şeyi de bu zaten. Ama burası biraz daha temiz, güzel.
Abi. On numara, baksana manzaraya. Uh.
Ne ormanı burası?
Manzara. Ne ormanı?
Gökçe ağaç.
Gökçe Ağaç Ormanı'ymış bu ormanın adı.
Ağaçların adı yani tür, ağaç türleri ismi.
Kestane ağacı var mı bacanak burada?
Kestane yok, kestane bulamam.
He.
Kestane olmuyor mu?
Normal yani, hiç meyvesi olmayan bir ağaçtan bunlar.
Tabii canım.
Uh.
Onun meyvesi yok. Bu doğal orman yani her şey.
Aman bacanak dikkat et. Bunlar herhalde birisi kendini ayırmış herhalde değil mi bacanak?
O kardan kıştan yıkılanlar onlar.
He bak orada. Yıkılmışlar hep kardan kıştan. Abi bu ağaçlar ne kadar uzun böyle ya. Ha bunu da kesmişler. Uh.
Bayağı bir devrilen ağaç var.
Bizde ağaçlar çıkmıyor. Yukarıda büyük gazlı ağaçlar var.
Oo, daha çıkacağız mı tepeye?
Nasıl?
İyi, çıkalım. Bacanak burada mantar falan vardır ama herhalde değil mi?
Bizim buraya kendi bildiğimiz acı mantar, sütlü mantar dediğimiz mantar türü var.
He. Sen mantarları buradan mı topluyorsun mesela?
Hazır. Evet, Haziran ayının ilk haftası. Yağış durumuna göre.
Bu kuşburnu mu bacanak?
Hayır, o bir kuşburnu değil.
Ha değil, pardon.
Ben onun ismini bilmiyorum ama öyle bir...
Tamam. Bacanak bize kuşburnu bulursa kuşburnu da toplayacağız kendimize. Konya'ya götüreceğim. Kuşburunlarını inşallah. Kurutup da bayağı bir lezzetli oluyormuş çayı.
Tavsiye ederim.
Aynen.
Herkese.
Burada ıhlamur ağaçları da çok fazla.
Ihlamur kuşburnu tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet. Kış günü her ne kadar kış pek yaşanmasa da
Sobanız varsa yok. on numara. Ihlamur kuşburnu sobanın üstünde.
bacanak ne diyor bak. Ee, kış günü ıhlamur, adaçayı, kuşburnu.
Kuşburnu.
Aynen.
Biz ada, adaçayını pek bilmeyiz ama ıhlamurla kuşburnu özellikle. Ben kendi şahıs adıma konuşuyorum.
Burada bacanak dağlardan topluyor kendisi o kuşburnularını. Ee, dün akşam bize ıhlamur ikram etti sağ olsun. Kendi halis buranın ıhlamuru değil mi onlar?
Tabii tabii canım buraya.
İçinde var ya böyle hiç toz dahi yok. Mesela biz Konya'dan alıyoruz. Aktarlardan. İçi tozlu tozlu böyle. Ama buradaki işte mıhlamurun içinde toz dahi yok. Tamamen yaprak, on numara.
Bulabilirsek alacağız sana.
Bacanak şurada toprak kayması olmuş herhalde değil mi?
Sen orayı da gösterdik ya zaten. Evet.
Aynen.
Doğal bir kayma oluştu.
Evet, orada da bir toprak kayması oluşmuş.
Biz buradaki kötü amaçla bulamıyoruz. Sadece hava, yürüyüş, gezmek, tozmak. Başka hiçbir amacımız yok.
Tabi. Bacanak şöyle bir dönsen önüne. Hiçbir şekilde üzerimizde fişek falan yok.
Tabii canım.
Boş.
Zaten sezonumuz değil.
Yani öyle bir derdimiz de yok.
Yasak, yasak zaten.
Allah'a şükür.
Olsaydı resmi yapıyoruz. Evraklarım var zaten benim.
Aynen. Uh.
Ondan yana sıkıntımız yok yani.
Oo, on numara manzara ya.
Kanun kural ne diyorsa o.
Şuraya çıkalım mı?
Çıkacağız, oraya konuşacağız. Bak yine kardan devrilen ağaçlar var orada.
Uh, uh, uh.
Bir sürü.
Karşıda orada. Devrilen aşağı şöyle.
Yükü, yükünü almış.
Arkamız.
Maalesef yükünü almış işte. Kara fazla dayanamamış. Gitmiş. Bu ağaç da öyle mesela.
Aynen. Şu karşımızdaki değil mi?
Evet, hem kurumuş.
Bacanak bu şu şimdi bak şurada bir şeyler var ya. Bunlar mantar mı bak şunlar?
Mantar, mantar türü. Belki hastalıklı mantar da olabilir.
Değil mi?
Ama
He, zehirli mesela değil mi? Ama kurumuş bu gitmiş.
biz kullanabileceğimiz mantar değil ama.
He, içi gübre olmuş zaten bunun ya.
Tabii canım, kendini çiftlik yapacak.
Aynen.
Bizim kullanabileceğimiz bir şey değil, mantar türü değil.
Evet.
Zaten benim bildiğim iki çeşit mantar türü var burada. Birisi
Bunlar hep kök değil mi bacanak şimdi? Şunlar hep kök, kökleri dışına fırlamış bunların hep.
işte e, yüzeysel fazla gitmediği için, kökü aşağı inmediği için yukarıdan da yük bindiği zaman atmış kendini, kökü çıkartmış.
He. Bu zaten var ya bak şuna dayanıyor. Şuna dayanmasa demek ki bu yıkılacak.
Evet. Yerde zaten de.
Aynen.
Bak, burası daha dik.
Aynen.
Yani aşağıdakinin
Kameradan şu anda sanki dikteymiş gibi görünüyor.
iki katı.
Bacanak öncülük yapıyor bize.
Rehberlik yapıyor.
Ha, rehberlik yapıyor. Suyumuz var değil mi bacanak?
Su var.
Ben yavaş yavaş <laughs> benim motor yanmaya başlıyor.
Su var. Hiç sıkıntı yok. Suyumuz var.
Ha.
Bak yukarıda avu dediğimiz ağaçlar var. Yeşillik görüyor musun? Avu onlar.
He.
Avu çeşidi onlar. Fazla yüksek değil.
Şurası.
Evet, yeşillik. Küçük bir şey yani, böyle bir alan. Parsel oluşturmuş.
Küçük küçük ağaçlar değil mi?
E, küçük şöyle yer.
Heh.
Baharda açıyor çiçekleri. Pembe türü. Kokusu falan güzel. Arılar bal almak için, şey almak için geliyorlar.
Evet. Şu karşıdaki ağaçlardan bahsediyor bacanak.
Arılar arılar.
Ulan biz buradan bir yuvarlansak zor toparlarız kendimizi herhalde. Şunun içine de bakacağım.
Şubat ayında yazı yaşıyoruz değil mi?
He?
Bak geçirdik mi?
Şu mu?
Onlar çiçek işte, bahar çiçekleri.
He, bahar çiçekleriymiş. Baharın geldiğini müjdeliyor bunlar herhalde değil mi bacanak?
Şubat'ın bugün altısı.
Evet.
Ya belki yirmi, yirmi üstünde sıcaklık var şu anda.
Ama dallar kırılmış ya. Bacanak o kuşburnunun menbaasına ne zaman varırız?
Az kaldı ileride.
Az kaldı.
Eğer kardan yatıp bir şey olmadıysa, bozulmadıysa buluruz.
He. Oo, şu ağaç da pis devrilmiş. Şurada.
Böyle kimse zarar vermemiş. Bu tamamen doğasal bir olay.
Şurada da var bir tane daha.
Karın, ha, karın yüküne dayanamayıp.
Tabi tabi.
Yani
Kesinlikle öyle kesme biçme değil.
zaten şimdi gösterirsin yakına gidince.
Aynen. Oraya bir bakalım bacanak ya, gösterelim. Zaten buradan mı gideceğiz?
Ha, oradan doğru çıkıyor.
Bacanak sen benden daha çabuk kesildiği gibi ya.
Ha?
Sen benden daha çabuk kesildin.
Hayır, biraz az önce şey diyordu. Şimdi ne oldu yani benim
Ha. <laughs> Ben hani şey yapayım dedim ya. Toparlayayım dedim olayı. Evet.
ben antrenmanlıyım ya. Benim sıkıntı yok.
Ağaç bu şekilde. Kesme biçme değil. Kesinlikle kar yüküne dayanamamış. Bu şekilde kırılmış ağaç.
Kendini bırakmış. Zaten kökünden de yara var. Hastalanmış yani.
He. Açık mı zaten?
Açık değilmiş de.
İki tarafta. Bir de bacanak bu zaten yaşlıymış bu ya.
Hastalık kapmış içinden artık.
Evet. <coughs>
Öyle dayanamamış.
Baltam nereye gitti?
Ben de
Aldın mı?
zaten köyü değil, bu mahallesi.
Evet. Sevgili dostlar. Bu video şimdi burada bitirelim biz bacanak. Ee, yarın başka bir video atarız aynı şekilde.
İstersen
Kuşburunlarını bulabilirsek onları atarız inşallah.
şunu da göstereyim istersen.
Heh.
Bak şurada defne, belki
Defne yapma. Bununla çay oluyordu herhalde değil mi?
defne çayı. Bunu son zamanlarda şeyde kuruyorlar.
Şu.
Kullanıyorlar.
Bunu kurutup da çay olmuyor muydu bu?
Yemeklerde kullanıyorlar.
He.
Parfüm sanayide kullanılıyor. Kimyasal kremi, parfümü.
Oo.
Benim bildiğim kadarıyla.
Şu defne yaprağıymış. Sevgili dostlar, yarın da inşallah kuşburnu bulabilirsek kuşburnun videosunu atacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bacanak diyeceğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın. Like etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Hayırlı günler.